Fatih Projesi kapsamında okullarımıza dağıtımı gerçekleştirilmiş olan A4 çok fonksiyonlu fotokopi makinelerinin kopyalama, tarama ve yazdırma gibi pek çok özelliği vardır. Makinenin açma kapama düğmesi sol taraftadır. Ayrıca makinenin 3 adet kağıt kaseti bulunmaktadır. Bunların ilk ikisi makinenin ön kısmında yer alır. Bu kağıt kasetleri 500'er sayfa kapasitelidir ve kağıt ebatlarına göre ayarlama yapılabilir. Üçüncü kağıt kaseti ise makinenin yan tarafındadır ve 150 sayfa kapasitelidir. Makinenin üzerinde bulunan otomatik doküman besleyici çift taraflı olarak kullanılmaktadır. Kağıt kapasitesi ise 50 sayfadır. Toner değişimi ön kısmında bulunan kapağı açıp mavi butonlara basarak kolay bir şekilde gerçekleştirilmektedir. Makine, kopyalama, tarama ve yazdırma işlemlerinin yapılabilmesi için bir panele sahiptir. Panel iki kısımdan oluşmaktadır. Birinci kısım, tarama ve kopyalama özelliklerinin ayarlanabildiği dokunmatik LCD kısım, İkincisi ise tuşlardan oluşan bölümdür. Makinede kopya tuşuna basılarak kopyalama moduna geçilir. Kopyalama moduna geçildiğinde LCD ekrandan kağıt boyutu, kaset seçimi, arkalı önlü çekim ve büyütme küçültme ayarları yapılır. Ana menüye geçmek için alt kısmında bulunan butona basılır. Panelin tuşlu bölümünde ise makineye şifre verildiğinde şifrelemeyi aktif hale getirebilecek giriş tuşu, iş ayarlarının saklanabilmesi için mod hafızası tuşu, teknisyenlerin kullanımına açık olan özellikler numaratör tuşu ve makineyi kullanılmadığında güç koruma sistemine alabilen güç koruma tuşu bulunmaktadır. Güç koruma tuşuna basılmasa da makine bir süre sonra otomatik olarak kendisini uyku moduna alır. Panelde bulunan numaralandırılmış tuşlarsa makinede çoklu kopyalamalar yapılmasına imkan verir. Çoklu kopyalamada hatalı bir giriş yapıldığında C tuşuna basılarak bu hatalı giriş iptal edilebilir. Başlat tuşuyla da kopyalama işlemine başlama komutu verilir.
Hatalı bir kopyalama işlemini durdurmak için durdur tuşuna birkaç saniye basılır. Böylece makine içinde bulunan son kağıdı da verip kopyalama işini durduracaktır. Ayrıca makinede bir kopyalama işlemi yapılırken acil olarak başka bir kopyalama işlemi yapılması gerektiğinde araya girme tuşuna basılarak makine durdurulur ve diğer işe geçilir. Makineyi ilk açılış konumuna getirebilmek için sıfırlama tuşu kullanılır.